Ee, bir de şeyden bahsettik, yapay zekadan bahsettik biraz önce. Ee, yapay zeka tabanlı teknolojileri de e, epey kullanmaya başladık. Yine biz bu sene de yine bunları e, kullanmaya, geliştirmeye e, devam edeceğiz. E, peki bunu bunun yerini nasıl görüyorsunuz? Yani gelecekte biz bu yapay zeka tabanlı teknolojileri devam ettirdiğimizde e, bu e-ticareti sizce e, nasıl etkileyecek? Yani burada sonuçta bir insan gücüne de ihtiyaç duyacak mıyız? Veya bizim hayatımızı ne kadar da, nasıl değiştirecek e-ticarette?
Ee, şöyle bir şey, işte popüler e, terimlerden Big Data aslında e-ticaretin en güzel ürettiği şey. Yani e, o kadar büyük bir data var ki e, derya deniz ve biz onun aslında belki e, iki avucunu, üç avucunu kullanıyoruz ve değerlendiriyoruz. Ve bu yapay zeka aslında bize bunu e, en e, optimize şekilde değerlendirmemizi sağlıyor. E, manuel bir sürü iş yapabiliriz. E, manuel çok akıllı olabiliriz, çok harika ekiplerimiz olabilir ama o harika ekipleri başka işlerde kullanmanın daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. E, yapay zeka çözümleri hepimize hem daha doğru ve hem daha tarafsız e, sonuçlar yaratıyor. Çok daha büyük verinin işlenmesini sağlıyor ve bize çok daha e, yaklaşık doğru çözümler gösteriyor. O yüzden yapay zekayı mutlaka hani kullanıyor olacağız. Yapay zeka da çok popüler e, bir terim ve herkes herkes yapay zekacı. Hani e, ben hani ben yapay zeka gördüm, hani evet gördüm.
Evet.
<laughs> İçinde sık sık kullanınca hoş oluyor.
<laughs>
Ama tabii onu kullanmak da lazım.
Evet.
Ben daha tam kullandığımıza inanmıyorum. Yani en azından kullanmak istiyoruz. Ama kullananların da işte o farkı yaratacağını ya da farkı göreceğini de düşünüyorum. O yüzden özellikle o veriyi kullanıp yapay zekadaki öneriler, sonuçlar gibi şeylerin çok faydalı olacağını görüyoruz. Zaten görüyoruz. Daha da yoğun kullanıyor olacağız.
Evet.
İnsan gücü ne zaman lazım? İnsan gücü biraz daha yaratıcı ve e, ekstrem durumlarda gerekli oluyor olacak.